Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem maddesi KOBİ'ler ve KOBİ'lerin alacakları ve devlet destekli ticari alacak sigortası. Hem yavaş yavaş artık senenin sonuna geliyoruz. Biraz bir genel değerlendirme yapmak istiyoruz. Bir de daha önceki yaptığımız yayınlara istinaden sizlerden gelen sorular var. Bu soruların bir kısmını konuğumuzla konuşacağız ki biraz sonra tanıtacağım. O sorulara cevap vermeye çalışacağız, sizden gelen sorulara. Bir de tabii onun dışında sadece KOBİ'lerden bahsetmeyelim. Büyük reel sektörün, yani sanayi kesiminin de alacak konusu gündemde. Dolayısıyla onlara yönelik bir takım çalışmalar da var. Bunları da paylaşalım istedik. Efendim konuğumuz Türk Reasürans Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ali Sertaç Canal bizlerle birlikte hem tüm bu sorulara kendisi cevap verecek, hem de yayın esnasında soru ve yorumlarınız olursa paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini verecekler yayın sırasında. Dolayısıyla soru ve yorumlarınızla geçtiğimiz yayınlarda olduğu gibi katılabilirsiniz efendim. Peki 2024'te KOBİ'leri ne bekliyor? Alacak sıkıntısı yaşayacaklar mı? Ve devlet destekli alacak sigortasından nasıl yararlanacaklar? Bakış başlıyor. Evet efendim, Türk Reasürans Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ali Sertaç Canal bizlerle birlikte. Sayın Canal hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Noyan Bey, sağ olun.
Ali Bey Ankara stüdyosundan yayına katılıyor. Dolayısıyla İstanbul stüdyosu değiller. Ses biraz geç gider gelirse şimdiden kusura bakmayın, affola diyelim. Bir değerlendirme yapalım diyeceğim ama istiyorsanız hemen sorularla başlayayım istiyorum. İşte daha önceki yayınlarımızda, yaptığımız yayınlarımızda izleyicilerden gelen sorular var. Ben onları bir kategorize ettim. Evet, anlatmışız biz devlet destekli ticari alacak sigortasından nasıl olacağını, nasıl faydalanacağını, nasıl teminat alınacağını falan ama bir şeyi galiba atlamışız ki o soru geliyor KOBİ'lerimizden bize. Sordukları soru şu: biz bunu nereden ve nasıl yaptıracağız? Yani normal acenteden mi, bankadan mı, Türk Reasürans'ın kendisinden mi, nereden yaptıracağız diye. Bu süreci de bir paylaşım, belli ki bugüne kadar anlatmamışız. Biz de atlamışız, kusura bakmayın. Buyurun.
Estağfurullah. Bu ürün devlet destekli alacak sigortasını KOBİ'lerimiz bizim Özel Riskler Yönetim Merkezi ile çalışan bugün 11 tane sigorta şirketi var. Bu sigorta şirketlerimizin isimleri de web sitemizde bulunuyor. Bu sigorta şirketlerinin aracılarıyla, acenteleriyle, bankalarıyla veya bu sigorta şirketleriyle çalışan brokerlar üzerinden bu ürüne ulaşabilirler. Özel Riskler Yönetim Merkezi doğrudan bu ürünü satmıyor. Şu anda sigorta şirketleri üzerinden bir satış ve pazarlama faaliyetleri yürütülüyor.
Bankalar var mı?
Bankalar da var. Özellikle gene bu sigorta şirketlerinin çalıştığı, acentesi olan bankalar üzerinden de KOBİ'lerimiz bu ürünü alabiliyor. Zaten baktığınız zaman aslında devlet destekli alacak sigortasını şu anda en yoğun bankalar satıyor. Çünkü biliyorsunuz KOBİ'ye onlar biraz daha rahat dokunabiliyorlar. Dolayısıyla şu anda kategorize edecek olursak birinci en büyük satan kanalım sigorta şirketlerin kanalı diyelim bankalar. Ardından acente ve broker geliyor. Dolayısıyla bankaların buradaki pazar payı çok ciddi.
Peki. Şimdi bir başka soru yine izleyicilerden program yaptığımızda gelen soru şuydu. Primi nasıl belirleniyor? Neye göre belirleniyor? Yani ne kadar ödeyeceğim? Bir de ben buna bir şey daha ekleyeyim. Yani bunu sigorta şirketleri istedikleri gibi diğer sigortalar gibi kasko falan konut gibi kendileri mi belirliyorlar yoksa siz mi belirliyorsunuz? Herkes standart bir prim mi uyguluyor ve bu primler nasıl belirleniyor? Buna da cevap alalım lütfen.
Tabii ki bu primler aslında ne bizim tarafımızdan ne sigorta şirketleri tarafından belirleniyor. Tamamen Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun yayınladığı tebliğ üzerinden belirleniyor. Bu tebliğ üzerinde firmaların vadeli yapmış olduğu satışlardan elde ettiği ciro ve uyguladıkları azami vade üzerinden bir fiyat bilgisi içeren bir tablo bulunuyor. Dolayısıyla KOBİ'lerimiz bu tablo üzerinden kendilerinin böyle bir ürün satın almak isterlerse ne kadar bir prim ödeyebileceklerini, ödemeleri gerektiğini hesap edebiliyorlar. Aynı zamanda yine web sitemiz üzerinde bir hesaplama aracımız bulunuyor. Web sitemize girdiğinde KOBİ vadeli satış cirosunu ve uyguladığı azami vadeyi işaretlediği anda, seçtiği anda direktman ödeyeceği prim hesabı önüne geliyor. Herhangi bir şekilde sigorta şirketlerinden arasında herhangi bir farklılık yok.
Hangi sigorta şirketinden, hangi kanaldan, hangi aracıdan KOBİ'lerimiz bu ürünü satın alırlarsa aynı fiyat ve şartları biz o KOBİ'mize sunuyoruz.
Peki bir başka izleyicimiz sormuş, şöyle diyor, primi peşin mi taksitle mi ödeniyor diyor. Hani diğer sigortalarda, kasko konutlardaki gibi taksit imkanı var da kredi kartına taksit falan gibi. Sizde devlet destekli alacak sigortasında da benzer bir uygulama var mı?
Var Noyan Bey, ister peşin ister taksitli, bir peşin 5 taksit, toplamda 6 taksit şeklinde de ödenebiliyor. Şu bilgiyi de müsaadenizle paylaşayım. Hesaplanan primi peşin ödemek isteyen KOBİ'miz o hesaplanan prim üzerinden ayrıca bir %10 da indirim kazanıyor. Dolayısıyla hesaplanan primi peşin ödemek isterse KOBİ'mizin bir %10 iskontosu var ama taksitli de ödemek isterse bir peşin 5 taksit şeklinde KOBİ'miz taksitli de ürünü satın alabiliyor.
Anladım. Bir başka soru şu, ihracata yönelik yaptırabiliyor muyuz diye soruyorlar.
Devlet destekli alacak sigortası ve aynı zamanda sizin de başta söylediğiniz gibi bizim sanayicilere sunduğumuz, KOBİ üstü segmentteki firmalara sunduğumuz ticari alacak sigortası her ikisi de tamamen yurt içi satışlar için. İhracat manasında biliyorsunuz biz bir kamu şirketiyiz. Dolayısıyla kamunun bir Exim Bank'ı var. Dolayısıyla ihracatla ilgili ihtiyaçları olan, alacak sigortası ihtiyacı olan firmalarımız Exim Bank'a başvurabilirler.
Anladım. Şimdi bazı izleyicilerimiz şu soruyu da sormuş. Eğer alacağımı tahsil edemez isem, bakıp okumaya çalışıyorum bir taraftan da, alacağımı tahsil edemezsem bana mı parayı ödüyorlar? Hasar olarak mı ödüyorlar? Nasıl ödüyorlar? Bu vesileyle şunu da sorayım. O zaman yani şunu da demek ki açıklamakta fayda var. Evet, bir KOBİ diyelim, devlet destekli alacak sigortasını yaptırdı ve gerçekten de alacağını, olay vuku buldu, alacağını tahsil edemedi. Bu süreci biraz bize özetli anlatabilir misiniz? Hatta özetlemeyin de yani biraz geniş anlatırsanız, çünkü sorular var. Kişinin kendisine mi ödüyorsunuz? Mesela dava yolunda ne, hukuki süreçte ne oluyor? Orayı biraz anlatabilir misiniz Sertaç Bey?
Tabii ki Noyan Bey, bize KOBİ'miz alacağını vadesinde tahsil edemediği zaman belli süreleri var. Tabii biliyorsunuz ticarette zaman zaman esnek olmak gerekebiliyor. Burada KOBİ'mize bir yaklaşık 60 günlük bir esneklik tanıyabiliyoruz. Bu esneklik süresini de kullanmak isteyebilir KOBİ'miz, kullanmak istemeyebilir, kendi kararıdır. Bu süreyi kullansa da kullanmasa da aslında bizim için tazminat süreci KOBİ'mizin bize başvurusuyla başlıyor.
Başvuruyu aldığımız zaman biz ilk etapta KOBİ'mizin vadeli sattığı, bizim de teminat verdiğimiz alıcının son durumunu inceliyoruz. Bunu şunun için yapıyoruz. Yani ortada adi temerrüt denen tamamen aslında alıcı firma hayatta yaşıyor, işini yapıyor ama ödeyemiyor mu? Yoksa alıcıyla ilgili iflas, konkordato, işte aciz vesikası gibi hukuki bir süreç başlamış veya sonuçlanmış mı? Bunu inceliyoruz. Bu şunun için önemli Noyan Bey. Eğer ortada sadece bir temerrüt varsa, yani firma yaşıyor ama işleri bozulduğu için belki de ödeyemiyor durumdaysa, burada biz yaklaşık 120 günlük bir bekleme süresi dediğimiz ama aslında beklemediğimiz, tamamen alıcı firmadan bu tazminat ödemesinden evvel tahsilat yaparak KOBİ'nin parasını, KOBİ'nin alacağını tahsil edip ona ödemeye çalışıyoruz. Ama zaman zaman hele hele özellikle konu yargıya intikal ettiğinde biliyorsunuz süreçler biraz uzayabiliyor. Burada o sebeple de 120 günle sınırlandırıyoruz ve 120 günün sonunda KOBİ'mize tazminatını ödüyoruz. Biz akabinde hukuki işlemlere devam ediyoruz. Ama ortada alıcı firma ile ilgili bir iflas, konkordato gibi bir durum varsa o zaman hiç bu 120 günlük tahsilat sürecini beklemiyoruz. Direkt 30 gün içerisinde KOBİ'mize tazminatını ödüyoruz.
Peki mesela bir izleyicimiz geçen yayında şunu sormuş. Bu arada tabii izleyicilerimiz şunu sorabilir. Yani niye o zaman sormadı sorular? Efendim bazen zaman yetmiyor. Konuşacak konular oluyor konuğumuzla. Dolayısıyla biz soruları böyle topluyoruz. Bu tür programlar yani soru cevap şeklinde de haline getiriyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Bir izleyici şöyle sormuş. Diyor ki benim 2 milyon TL'lik bir alacağımı alamazsam sizler devlet destekli alacak sigortası kapsamında 2 milyonun tamamını bana ödüyorlar mı diye soruyor.
Çok güzel bir soru. Belli ki sayın izleyicimiz de konuya aslında biraz vakıf.
Evet.
Tazminat ödemelerinde bir tazminat oranı hesabı var Noyan Bey. Şöyle oluyor. 2 milyonluk bir teminat verdiğimiz alıcıya 2 milyonluk satıp gerçekten 2 milyonluk tahsilatı yapamadığı takdirde biz bütün takipleri 2 milyon lira üzerinden yapıyoruz. Ancak bu bekleme süresinin sonunda bir tazminat ödemesi söz konusu olduğunda bunun %90'ını yani 1.8 milyon TL'sini tazminat olarak ödüyoruz. Tabii bu şu manaya gelmiyor Noyan Bey. Hani %10'unu biz kalkıp cebimize atmıyoruz. Biz yine tazminat ödedikten sonra tahsilat işlemlerine devam ediyoruz ve diyelim ki birkaç sene sonra da gerçekten o 2 milyonun tamamını tahsil edebildik. O zaman o kalan %10'unu da KOBİ'mize ödüyoruz.
Anladım. Şimdi Birkaç izleyici şunu sormuş. Ben onları bir birleştirdim. Hatta not olarak da aldım buraya. Şimdi mesela bir izleyici şunu soruyor. Aralık ayının, Ocak ayının başında diyor yeni bir işletmeyle anlaşacağım. Yüklü miktarda bir satış yapacağım. Tanımıyorum bu şirketi diyor. İlk kez çalışıyoruz diyor. İşte yazmış bayağı detaylı. Çok detaya girmeyeyim. Tanımıyorum. Şimdi ben bu alacağım için, bu şirketle yapacağım alacağım için bir seferlik bir alacak sigortası yaptırabilir miyim? Diğerlerini çünkü tanıyorum diyor, diğer kişileri. Aramızda bir ilişki var diyor. Bir kez tanımadığım kişiyle çalışacağım. Bunun için yaptırabilir miyim diyor. Buna ben bir soru daha ekleyeyim. Yani bunu biraz daha uzatayım. Peki böyle bir şekilde siz şunu diyor musunuz? Bir kere bir kerelik yapılabiliyor mu bir alacak için? 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon neyse. İkinci soru şu önemli. Eğer KOBİ bir şirketle çalışacaksa, mal alım satımı yapacaksa, eğer o şirkette riskli olup olmadığını siz anlayıp bunu da size sigorta yaptıran şirkete, KOBİ'ye, hayır arkadaş buraya mal satma çünkü bu riskli bir şirket, alacağını tahsil edemezsin. Dolayısıyla bu alacağını da ben ÖRYM, Özel Riskler Yönetim Merkezi olarak teminat altına alamam. Böyle diyor musunuz?
Evet Noyan Bey, bu da çok güzel bir soru. Çok teşekkür ederim. Buradaki süreci de biraz şöyle anlatmak lazım. Aslında devlet destekli alacak sigortası dediğimiz ürün standart sigorta ürünleri gibi hasar oldu, tazminat ödedi ve sadece görevi bu kadar olan bir ürün değil. Aslında bizim ilk görevimiz bir nevi koruyucu hekimlik diyebiliriz. Yani ilk etapta aslında KOBİ'nin hem mevcut çalıştığı alıcıları vadeli olarak tabii ki peşin çalıştıkları bizi ilgilendirmiyor ya da kredi kartlı, banka teminat mektuplu gibi veya kamuya doğrudan yapılan satışları biz teminat altına almıyoruz ama vadeli sattığı, işte açık hesap, çek ve senetle sattığı alıcıların tamamını bir kere bu poliçeye konu etmek durumunda. Bu zaten tebliğimizde yazan bir konu. Hani burada herhangi bir esneklik sağlayamıyoruz. Burada ilk etapta firmanın hem mevcutta çalıştığı, yani poliçeyi yaparken zaten bütün portföyünü bir analiz ederek firmanın talep ettiği kredi limitlerini diyelim karşı bir cevap veriyoruz. Yani bazı firmalara diyebilir ki ben bu firmayla 2 milyon, bu firmayla 3 milyon, bu firmayla 5 milyon çalışıyorum diyebilir. Biz de ona cevaben evet bu firma 2 milyonluk firmadır, güvenilirdir, çalışabilirsiniz, bir şey olursa biz ödüyoruz diyebiliyoruz. Ya da diyoruz ki 3 milyon istiyorsunuz ama bu firma 3 milyonu kaldırabilecek bir mali gücü yok şu anda. O yüzden işte örnek veriyorum 1 milyon lira bir limit veriyoruz. Dolayısıyla biz 1 milyona kadar teminat sağlıyoruz. Ya da 5 milyonluk firmayı sorguladığında hayır bir dakika bu firma finansal açıdan sıkıntılı, ya bir olay yaşanmış ya da zaten hali hazırda yaşamak üzere. Dolayısıyla bu firmaya mal satma ya da satacaksan mutlaka daha güvenli, yani peşin, kredi kartlı, banka teminat mektuplu gibi daha güvenli, kontur garantili bir satış yap diyoruz aslında firmalarımıza. Şunu da eklemem gerekiyor. Dediğiniz gibi diyelim ki Aralık ayında firmamız poliçe yaptırdı. 100 tane de alıcısı var. Bu alıcıların hepsine sorguladı. Biz de cevap verdik. Ocak ayında 101. alıcısıyla anlaşma yapmak üzere. Poliçe dönemi boyunca istediği kadar alıcıyı, yeni alıcıyı, hiç tanımadığı alıcıyı bize sorabilir ve kredi limitini öğrenerekten eğer biz de bir teminat sağlıyorsak güvenli bir şekilde satışını yapabilir.
Peki bir soru var. Onu da sorup öyle kapatacağım yayını. Diyor ki izleyici, ne zaman alacağımı alamazsam ben, sigorta yaptırmış bir KOBİ'den bahsediyoruz. Ne zaman alacağımı alamazsam ÖRYM'ye başvurmak zorundayım? Bir süresi var mı? Yani 1 ay mıdır, 6 ay mıdır, 7 ay mıdır? Yoksa alacağımı gününde alamadım, hemen ertesi gün gidip başvurabilir miyim? Ben alacağımı alamadım, devreye siz girin diye.
Evet, ertesi günü de başvurabilir ya da az önce söylediğim gibi biz bir 60 günlük esneklik sunuyoruz KOBİ'lerimize. Çünkü ticarette zaman zaman karşı tarafın işleri bozulabiliyor ya da gecikebiliyorlar ama bu illaki bir aksiyon almayı gerektirecek konular değil. Her zaman böyle olmuyor. Dolayısıyla KOBİ'miz ister vade bitiminin hemen ertesi günü, isterse de vadeden sonra 60 günün sonunda bize tazminat başvurusunda bulunabiliyor. Burada tek istisna Noyan Bey, müsaadenizle onu da söyleyeyim. Alacakla ilgili, fatura ile ilgili daha doğrusu bir çek veya senet alınması durumunda o çekin yazılması veya senedin protesto olması durumunda bu süreler geçersiz. Böyle bir durumu haber alır almaz bize başvurmak zorunda.
Peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Ali Sertaç Canal. Açıklıkla bütün sorulara da cevap verdiniz. Daha var elimizde sorular. Bir daha tekrardan yayın yapalım diyorum. O sorulara da cevap verelim. Bunu yeni gelenlere de vermiş oluruz. Çok teşekkürler size. Ankara Stüdyo'da selamlar olsun. Hoşçakalın efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Bakış programının sonuna geldik. Sizlerden gelen sorulara ayırdık ve Türk Reasürans Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ali Sertaç Canal'ı stüdyomuza davet ettik. Ankara stüdyomuzdaydı. Hemen hemen tüm sorulara cevap verdi sayılır. Var elimizde biraz daha soru sizlerden gelen devlet destekli alacak sigortaları ile ilgili. O soruları da önümüzdeki yayınlarda cevap arayacağız. Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.